Teknobil kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size Windows 10'da kullanıcı adınızı değiştirmeyi göstereceğim. Yani şurada yer alan, daha doğrusu şuradan göstereyim. Açılışta görünen kullanıcı adınızı değiştirmeyi göstereceğim. Bu seçeneklerde normalde bunu değiştiremiyorsunuz. Bunun kolay bir yolu var. Windows R tuşuna basıyorsunuz ya da şöyle göstereyim. Arama kısmına çalıştır yazıp Enter diyorsunuz ve buraya şurada paylaştığım kodu yazıyorsunuz. Tamam deyip bu kısma geliyorsunuz ve burada kullanıcı adınıza çift tıklıyorsunuz. Burada yapmak istediğiniz kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ben Teknobil yapacağım kullanıcı adımı. Uygula diyorum. Tamam diyorum ve buradan çıkıyorum. Direkt olarak kullanıcı adınız değişmiyor. Bir kapatıp açmanız lazım. Bilgisayarımı yeniden başlattım. Şimdi tekrar başlat sekmesine gidiyoruz ve gördüğünüz gibi kullanıcı adım değişti. Bunu şeyden de görebiliriz. Hesaplar bölümünden de görebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcı adım artık değişti. Bu kadar basit. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.